Aynen öyle oldu şifre. Çıkardım palaları, vuruyorum da vuruyorum. Ver Allah ver, ver Allah ver. Dinlediler mi beni? on beş kişi kovaladılar ya. Oğlum bu erkekler delikanlı asar mı lan? Ha? Şimdi ben onların ama çıkış saatini biliyorum. Döndüğümde hepsiyle hesaplaşacağım, biliyor musun?
Camilla. Ne arıyorsun kız?
What?
It means what's up dude.
Ah, means come stai?
Ha.
İki saattir burada geziyorsun. Uyuyacağım lan ben, uyuyacağım. Uyuyacağım, ışığı kapat. Işığı kapat, uyuyacağım kardeş. Uyuyacağım kardeş. Kardeş uyuyacağım kardeş.
Bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira. Param olsa da ben alsam. Gel, gel, gel. Bir lira tencere, tencere, tencere. Ben yuvarlak gel buraya. Ablacığım nereye gidiyorsun? Kalbimi kırıyorsun.
Serbest bırak kalçaları. Tekrar sık kalçaları. Hani nerede portakallar? Gülmüyoruz. Ciddiyet lütfen. Götü kollayın gülerken.
Sabah uyandım bir an şaşırdım. Burası neresi? Ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın. O neydi adım gece bu gece ben ayıldım. Hemen ayıldım. Çevreme bakındım. Ortalık dağınık. Pantolonu bulamadım. Koçum. Koçum. Abi. Hınyo. Kardeş. Kardeş yedek kulübesinden beni al kardeş. Kardeş. Yedek kulübesinden bizi de al, biz de öpüşek kardeş. Senin ayağına balta lazım, bunlar kesmez. Bu nasırları alır.
Bir şey söylemek istiyorum. Barutu ateşten, gençleri kumardan uzak tutun. Tutamıyorsanız yer açın ben de oynayayım hacı. Yer açın ben de oynayayım. Abla
Bir tane versene. Bir dilim versene. Bir dilim versene abla. Abla bir dilim versene.
Bir gün yine dört altıyı aldım, çıktım çatıya. Alıyorum milleti kafadan gözden. Sonra dediler çatıya pusma yok. Dedim ne demek yok. Sonra bir arbede çıktı falan filan. Ee, internet kafeden atıldık. O gün bugündür counter'lara irite oluyorum. Burası bir restoran.
Abla. Abla. Ne? Pislik.
啊啊？
Haklısın teyze, Nicida. Haklısın diyorum.
什么？我身体好啊？
A- haklısın, o yanlış konuşuyor.
我不知道哎，你讲什么话？我听不懂。
Bence de yani A K P'ye verilmemesi lazım ama A K P...
你讲啥？我一眼句也听不懂。
Ya tabii ki de yani biz Cem Uzancıyız. Sessiz ol. Sessiz ol, birisi gelebilir. Devam et, ben bakıyorum. Aç o kapıyı. Bu tuzlu meltem mi böyle? Kendimi alan soya kunumu. Sarf ettiğim o sözler. Geçerken...